Teraziler oldukça fazla Satürn karesi yediniz. İlişkiler bitti, evlilikler dağıldı, finansal olarak zorlandınız. Fakat iki bin yirmi altı yılı diyor ki buraları toplama zamanı. Evet, şans aynı şekilde devam ediyor ama bu şansa nereden baktığınıza bağlı. Dengesiz partnerlerle çok fazla sınandınız. Özellikle yükselen teraziler. Lütfen buraya artık bir denge kurmayı öğrenin ve kendinizin değerli olduğu gerçeğini asla unutmayın. Sevgili akrepler, zaten Jüpiter desteği alıyorsunuz. Bu akrep aksı tutulmalarını artık böyle alnınızın akıyla atlattınız. Plüton da gitti. Fakat sizin hayatınızda da çok şey bitti. Şimdi yeniden yapılanma zamanı, kontrol etmek, stratejiyle başarıya doğru yürümek için doğru hamleler yapmak ve doğru insanlarla yürümek istiyor iki bin yirmi altı. Eğer bunu başarabilirseniz, ki sen akrepsin başarırsın, gayet güzel bir iki bin yirmi altı yılı Haziran'ına kadar avantajlar olabilir. Sevgili yaylar, Jüpiter'in Aslan'a geçmesiyle beraber artık böyle şemsiyeyi açıyorsunuz. İnşallah hepimize gökten paralar yağar diyorum. Yaylar bu konuda çok şanslı. Yurt dışı konuları, taşınma, eğitim, finans alanında gerçekten başarılı. Hatta bir eğitim alıyorsanız, eğitmenlik yapmak istiyorsanız, akademik bir kariyeriniz varsa, tez yazmak istiyorsanız ya da üniversite öğrencisiyseniz eğitim konularında çok başarılı olacağınız için gerçekçi adımları iki bin yirmi altının artık yazıyla beraber atmanızı tavsiye ederim. Çünkü sizin için vizyon yılı olacak.